Buyurun Murat Bey.
Merhaba Ömer Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz?
Sağ olun, çalışıyoruz. Bugün sizinle ve eşinizle görüşmemiz mümkün mü acaba? Zehra Hanım'a sormak istediğim bir şeyler vardı da.
Tabii ki biz birazdan şirkette oluruz.
Güzel, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bir yere mi gideceksin?
Yo, neden sordun?
Hiç.
Bir planım yok. Evdeyim.
Anladım.
Bir şey mi oldu?
Yo. Yani kirpiğin düşmüş.
Öyle mi?
Sağda. Tamam. Bu elindekiler ne?
Ha, bunlar pansuman için. Hadi otur da temizleyip tekrar sargı yapalım.
Bence gerek yok.
Olur mu? Daha hiç iyileşmedi ki. Hadi otur. Dur bir dakika. Şimdi oksijenli suyla temizleyeceğim. Ama birazcık yanabilir.
Bu kadar yetmez mi?
Hı hı. İyice temizledim. Şimdi tekrar saralım.
Aslında şanslısın.
Neden?
Kesik çok hızlı kapanıyor.
E Ben en başta söylemiştim sana. Yani bu kadar büyütmeye gerek yok.
Olur mu? Küçük görünüyor ama aslında çok derin.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Ben hallederim.
O kadar da giyindim. Hiç fark etmedi bile.